Şey oynayacağız kardeşimle. Kardeşim desene.
Bugün sizlerle klasik bir gezi.
Bugün klasik bir gezi oynayacağız. Hayatta kalma. İşte yemek memek mazot topluyoruz. Arabayı yapıp gidiyoruz. Böyle oyun arkadaşlar.
Aynı.
Kanalımıza abone olup like atıp bizi sevindirirseniz bayağı video gelecektir. Haberiniz olsun. Acayip izlenirse, 300'ü geçerse izlenme, 5 video atacağım. Roblox'tan. İsterseniz PUBG bile atabilirim. Ne isterseniz arkadaşlar.
Arkadaşlar bizle oynamak isterseniz adımızı alın, öyle oynarsınız.
Evet, oynayabiliriz sizinle de. Kanka sen gelemek. Biz sizinle de oynarız. İsteklerinizi yazın. Gerçekten söz oynarız. Değil mi Yasin?
Evet. Benim adım Yasin. Abimin adı Ali Durak 56 56 yazsanız yeter.
Evet.
Gördüğünüz gibi oyunum çok güzel.
Oyun çok güzel arkadaşlar. Bayılacaksınız. Şimdi gidelim.
Şimdi yemeğimizi şuradan alalım böyle.
Arabanın arkasına koyacağız. Buradan araba yapmayla başlayalım. Ben mazotu fullleyeyim.
Gördüğünüz gibi arabamız bu.
Ben mazotu fullleyeyim. Sen tekerleri tak.
Ben de yiyecekleri doldurayım. Yolda açımız var.
Sen de git de şey doldur da. Aşağı koyuyoruz mazotumuzu. Koyduk. Tamam. Şimdi bundan koyacağız. Lambalarımız önemli.
Arkadaşlar abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Zaten söyledim ki. Şimdi arkadaşlar tekerleri takalım. Minecraft da çekebilirim. Hiç sıkıntı değil. Sadece beğeni ve 300 görüntüleme gelsin. Ve isteklerinizi atın. Ben size bayağı oynarım. Hiç sıkıntı değil. Şey yapmıştım. Neydi? Skull by Runaway. Onun mod menüsünü atmıştım size. O bayağı izlendi. Çok teşekkür ederim sizden. Sizden çok teşekkür ederim.
İki tekeri
İzlediğiniz için. 300 görüntüleme gelsin yeni video. Bir takalım. Kapat. Lastiği takmadın mı?
taktım.
Takmamışsın. Hı, tamam. Gel Yasin. Araba bende arkadaşlar. Durun. Ekran kaydı.
Mazot dolduruldu mu?
Ekran niye kayıyor? Allah.
Aa, şeyi unutuyorduk bir dakika.
Araba gidiyor da. Biz oynadık önceden de. Az biliyor.
Bu çok güzeldi.
Ama öldürüyorlar bizi.
Arkadaşlar oyunu ben buldum.
Evet, kardeşim bulmuş. Başka seriler için gelecek.
Araç gitse. Hı, tamam. Öyle bir araç var ki hızlı da çok. 100 yaparsak şurada Tix diyor da onu ben de bilmiyorum ne olduğunu da. Ona basarsak geri canlanabiliyoruz. İyi para. Şu fuel diyen yerde mazot. Şu ışıkta böyle. Kardeşim şimdi anlatacak. Bunları bir ezelim arkadaşlar.
Evet, gördüğünüz gibi bunları esseniz işiniz biter.
Evet, yarısını ezemedik. Bize saldırıyor şu anda arkadaşlar.
Tek de öldü.
Evet, tek de öldüler. İnşallah buradan mazot mazot çıkar. Çünkü bize çok lazım. Yayında da iyi şey çıktı. Bunlar no. Şimdi arkadaşlar mazot var mı?
Bu yemekleri istersen şimdi yiyelim.
Ben acık. Ben turta var. Bir tane yiyeyim. O sandviçler arkaya atalım. Burada para var.
9 Bunları atalım arkaya gel.
Atalım. Singer var. Ben de bilmiyorum da. Burada yemeklerimiz var. Kolalarımız var. Hepsini arabaya atalım.
Getireyim ben.
Gelsin, dur dur dur.
Gel.
Nasıl atıyor? Tamam. Versene aracı.
Oo, karşıda bir tane daha var.
Ya Yasin ya. Nasıl çıkıyorum lan bundan?
Hı?
Nasıl çıkıyorum? Şu şeyden.
Neden?
Ha, çıktım. Ver aracı.
Oyun İngilizce olmuş.
Evet. Gaza basalım.
Karşıda bir tane daha var. Evet.
Dın dın dın. Ağzımdan ses geldi. Bu da mı bot lan?
Ha bunlar. Hı?
Ana! Çok iyi oğlum. Video çektik. Başımıza neler geldi. Hiç kırmadı bizi. Yoksa çok kötü silahlı adamlar geliyor. <clears throat> Bakalım neler var.
Ne olmuş?
Oha. Burada ne var lan? Çoko krem diyor. Herhalde bir şey de. İyi yemek buldum, iyi. Oo. Şunları da yiyelim.
Dur üstten çıkayım.
Yiyelim.
Ben de yiyeyim.
Bakalım üstte ne var.
Şurada bir tane ne kalmış?
Burada bir tane bir şey var.
Pasta varmış.
Şurada çıkalım en üstte de.
Pastanın birini göreyim.
En üstte nasıl çıkacağız la?
En işte şuradan çık.
Lipton var oğlum.
İpten alınmıyor.
Hemen gidelim.
Üstte bir şey yok, ben baktım.
Şansımıza geldi. Yasin ne yaptın ya?
Haberiniz olsun, silahlı olanlar ölmüyor. Bir silah bulun isterseniz.
Bulak da araba öyle bir gidiyor ki.
Mükemmel.
Yayın kaç saat olmuş bilmiyorum da. Video kaç saat olmuş diyecektim. Yayın ne lan alaka? No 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 no. What the hell, what the.
Anonim, anonim, anonim. Mi, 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 mi.
İnşallah benzin çıkar, ona şükür.
Evet.
Os.
Anam, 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 anam.
Anam.
Böyle birazcık vererek diyeceğim. Araba kaldı, iter misin Yasin?
Hemen.
Oh, gel bin.
İndim.
Gidiyoruz arkadaşlar. Araba yine kaldı. Hem
Karşıdan yavaş dönelim.
sağlığın kaç yemeğin.
Benimki 80.
Abi bu ne arabaymış? Bir gidiyor bir gitmiyor. Arkadaşlar PUBG çekecektim de kardeşim Roblox dedi. PUBG izlenir miydi bilmem ki.
Hey arkadaşlar, biz Roblox'a nasıl girdiğimizi söyleyeyim. Biz VIP'le giriyoruz.
Ya herkes biliyor zaten Yasin. Bilen var.
Aha. Şansımıza iki.
Aa bebek. Ezdik. Öldü mü lan?
Öldü tabii.
Ana tek. Ananı avradını ne oldu?
Ne oldu?
As. Arkadaşlar güle güle, bu kadardı videomuz. Bay bay.